Kol hareketlerinin yüzme etkisi çok fazladır. Biyomekanik olarak kolu fazlarını ayırırsanız eğer omuz orijindir. Yani omuz eklemi üzerinde hareket tamamlanır. Bir kol ziklesi, bir kol dairesi boyunca eğer sıfırıncı noktadan eğer alırsak değerlendirmeye uzanma birinci fazdır. Kol omuz boyunca ve kulak hizasında uzanır. Yani örnek vermem gerekiyorsa, göstermem gerekiyorsa suya uzanan kol bu şekilde kulak hizasında gitmeli. Bazen dikkat ediyorum, özellikle yüzerken acemi yüzücüler dirseğini bükerek yüzünün diğer tarafına geçirebiliyorlar elini. Dolayısıyla bu hatalı bir koldur, hatalı bir tekniktir. Yüzeceğiniz noktayı mutlaka engellemeden önünüzü, görüş açınızı açık tutmalısınızdır. Tekrar etmemiz gerekirse omuz ekleminden hareketle kol kulak hizasında uzanır. Suya girer girmez çekiş asla olmaz. Mutlaka ki su içinde bir uzanma vardır. Bu uzanmayı elde etmek için de omuz ekleminizi harekete geçirmelisiniz. Yani ileri doğru uzanmalısınız. Bu uzanma sırasında vücudunuz doğal olarak zaten eğilecektir. Uzanmadan sonra çekiş başlar. Çekişi yaparken bir S çizilir. Tabii bu iki boyutlu bir S değil, uzayda bir S olarak kabul ederseniz bunun mutlaka bir derinliği vardır. Ondan sonra tekrardan da bir vücuda doğru çekilen bir toparlanma safhası vardır. S hareketiyle daha fazla alan kullanacak. Dolayısıyla daha da fazla hızlı gideceksinizdir. S hareketinin tamamında pres dediğimiz bastırma safhasında mutlaka ki el bacağın yanına kadar suyu iter ve bu itiş diğer ilk yarıya nazaran daha hızlı olmak zorundadır. Ve bacağın yanında kol bastırmayı tamamlamıştır. Su altındaki hareket tamamlanmış demektir. Serbest stilde sporcunun ilerlemesini sağlayan su altı çekişidir. Dolayısıyla su altı çekişinin çok dikkatli, bilinçli ve önemli olduğunu kabul etmemiz gerekir. Uzandım, suyu yakaladım, çekiyorum ve pres yapıyorum. Bacağım yanından el çıktıktan sonra artık bundan sonraki safhada kol dışarıda olacaktır. Biz de buna toparlanma safhası diyoruz. Bu noktada dirsek mümkün olduğu kadar yukarı kalkar. Bu kol kaslarımızın dinlendiği aşamadır. Takdir edersiniz ki tekrardan ileri doğru uzandığında, ki yinelemem gerekiyor, kulak hizasında uzanmak şartıyla yine başladığımız noktaya dönmüş oluyoruz. Bir kol ziklesi bundan ibarettir. Uzan, yakala, çek, bastır ve toparlan.